Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Uzak Şehir'de konakta hazırlıklar başladı. İkinci sezon hazırlıklarından ilk görüntüler geldi. Ve tabii hayranlar için de kapılar açıldı. Girişler de ücretli oldu. İşte konaktan ilk kareler, ikinci sezondan özel görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Herkes sabırsızlıkla Alya ve Cihan'ı bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.